Merhaba arkadaşlar, ben Erjment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma annenize ya da babanızla aranızda olan soğukluğu ortadan kalktırmak için olan bir çalışmadır. Bu çalışmamızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve annenizin adını ya da babanızın adını hangisiyle aranız kötüyse adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin girişinde yani eve fazla uzak olmayacak şekilde bir yere toprağı gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınızdır. Bu hazırladığımız kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Dediğim gibi boşluklarını doldurun. Kısa sürede etkilerini görürüz. Ayrıntılı yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerine ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Çocuklarınız bilgisayarın karşısında çok fazla zaman geçiriyorsa onu ondan koparabilmek için yapacak olan bir işlemdir bu. Adını, doğum tarihini ve anne nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şey güzel olacak. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp'a ulaşabilirsiniz.